Arkadaşlar merhaba. Yeni video konumuz büyük ihtimalle köy hayatında yemekler. Bir de köy hayatı nasıl yaşanıyor. Bu bizim Şila'nın yuvası. Yağmur çok yağdığı için onu arka tarafa aldık. Şimdi göstereceğim şu tarafta. Bak hatta orada görünüyor. Şunun içinde. Burası bizim bahçemiz. Şöyle size manzaramızı göstereyim. Direkt deniz manzaralı. Hem şehrin içinde hem de şehrin dışındayız. Köy hayatımız böyle. Burada ben size şimdi bir yemek yapma alanı hazırlayacağım kendime. Burada güzel güzel videolar çekeceğiz. Güzel güzel yemekler yapmayı düşünüyoruz. Köy hayatı nasıl bir yer, nasıl yemekler yapıyoruz diye. Bu gördüğümüz her şeyi kaldıracağız. Bir kısmını yakacağız belki. Şila kızım, gel bak. Şila. Ne yapıyorsun kızım? Oyun mu istiyorsun? Tamam. Biraz sonra oynayalım, tamam mı? Biraz sonra oynayalım, tamam mı? Şila daha 6 aylık. Çok hareketli. Kedicik. Arkadaşların nerede? Bakın bunlar hep kardeşleri. Bir 4-5 tane daha var. Şilacığım tamam. Tamam oynayacağız, tamam. Seni açayım biraz gezelim mi? Deniz kenarına gidelim mi? Tamam. Kendini sevdiriyorsun değil mi? Şirinlik yapıyorsun. Zaten seviyorum seni. Köy hayatımız buradan ibaret. Şimdi size yukarıdan bir manzara da göstereyim. Şila tamam. Şila ile biraz oynayalım ya. Bırakmayacak yoksa. Gel seni seveyim gel. Gelmiyor. O biraz utangaç. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Bak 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 şuna bak. Oyuncuya bak. Oyuncuya. Ama üstümü batırıyorsun sonra küsüyorum ben sana. Benim üstümü çok batırıyor arkadaşlar. O yüzden küsüyorum ben ona. Değil mi Şila? Şimdi böyle daha iyi oldu bak. Seni açacağım ama rahat duracaksın. Rahat duracaksan açarım. Yoksa açma. Üstümü bak geçen yırttın, hep çamur yaptın. Öyle oyun olmaz. Bak bak bak. Hanimiş Şila? Hanimiş Şila? Hanimiş Şila? Hop Şila. Hop. Hadi oynat biraz kendini bakayım. <laughs> Şila'yla çok iyi vakit geçiriyoruz ya.
Takipçilerimden birini de Şila'yla gezdiririm bir ara. Değil mi Şila? Değil mi kızım? Ne yapıyorsun bakayım? Ne yapıyorsun? Sen bugün hiç rahat durmamışsın. Öyle dediler. Ha? Ha? Hadi yeter bu kadar. Geleceğim yine sana, tamam. Bunun içinde ne var? Tahmin edebilir misiniz? Ne olduğunu tahmin edin. Tahmin edin, yorumlarda konuşalım. Olur mu? Şila beni gezdir diyor da şu an hiç rahat durmayacak. O yüzden onu gezdiremeyeceğim. Ama sizi gezdiriyorum ben de. Burası bizim işte video çekeceğimiz alan. Sizce videoyu nerede yapmam lazım? Tahmin verin ya da işte örnek olarak şu taraf daha iyi dediğiniz bir yer var mı? Buralarda bir yer mi kullanayım video alanı için? Böyle doğa yemekleri yapıyorlar ya. Dere kenarında, köyde falan. Bana şu alan çok güzel geliyor. Gerçi şu an ocağın olduğu yeri de yapabilirim. Bilemedim yani nereye yapsam diye. Sizce nereye yapayım? Bu konuda bana fikir verirseniz sevinirim. Takip etmeyi, abone olmayı da unutmayın. Hızla büyüyoruz sizin sayenizde. Ha bu arada yaptığımız yemekleri de şey yapmayı düşünüyorum ya. Yakınlarda ihtiyaç sahiplerine paylaşmayı düşünüyorum. Çünkü çok yemek yaparım diye düşünüyorum. O yemeklerin hepsini tüketemeyebilirim. Haliyle de paylaşırım diye düşünüyorum. Veya buralarda aşevi var mı? Varsa oraya da götürebilirim. Dikenli incir. Sever misiniz? Durum bundan ibaret. Kendinize iyi bakın. Abone olup beğenmeyi unutmayın, tamam mı? Hadi bu video sizde. Gelen yorumlara göre yemek yapacağım alanı belirleyeceğim. Bana şuraya kur sistemi demeniz yeterli. Büyük ihtimalle oraya kurarım. Çoğunluk nereye kurmamı istiyorsa daha iyi olur. Şila hadi bay bay yap Şila. Hadi görüşürüz, bay bay. Videoyu kapatıyorum Şila.